Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere şöyle gri renk ve lila renginde arkadaşlar. Lila'nın bir tık koyu, koyu rengi. Tülbentimin renginde bulamadığım için bir tık koyusunu kullanacağım arkadaşlar. Alt kısmında gri yapacağım. Farklı tarzda olacak. Umarım seversiniz, beğenirsiniz. Tasarımı Instagram adresi Esra'nın El Emekleri arkadaşlar. Oradan sipariş verebilirsiniz. Esra'nın El Emekleri arkadaşımıza ait tasarımı. Çok güzel olmuş. Fıstıklı modeli yapamayan arkadaşlarımız için bu model gerçekten harika duruyor. İnşallah beğenirsiniz. Hemen geçelim modelimize. Şöyle iki rengim var. Bunun arkadaşlar markaları Gelincik marka. Çok önceden uygun fiyata almıştım ben bu ipleri. Gelincik marka kullananlar için yine de vereyim rengini 802 numara ve diğer rengi şöyle göstereyim. Valla renk 415 yazıyor bunda da arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz zaten. Ama şey olarak Altın Başak da bilmiyorum. Yabalı'da 550 numara arkadaşlar bunun rengi. O şekilde yapabilirsiniz. Şöyle hemen geçelim. Taban kısmını ben iki zincirle tığladım. Gri renkte yapacağım. Şöyle ipimi alalım. Hemen bakın alt kısmı 1 2 3 sabitliyorsunuz tığınızı. İki kere tığıma dolayıp bakın şöyle ikinci kutucuğa giriyorum. Şu şekilde 2 2 çıkarttım. Şöyle bir kutucuğum oluştu. Burada 1 1 2, pardon arkadaşlar, 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Hemen bu kutucuğumun içine giriyorum. Şöyle 5 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Tersine çevirdim. Bakın yaptığım kutucuğumun içine şöyle şu şekilde sık iğne ile girdim. Tekrar tersine çevirdim. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Yaptığım kutucuğumun içine şuraya batıyorum tekrardan sık iğne ile. Tekrardan buradan 8 tane zincir çekiyorum. 3 4 5 6 7 8. Tekrar tersine çevirdim. 7 tane yaptım. 7 tane yaptığım zincirimin içine şu şekilde Bakın sık iğne yapıyorum. 7 zincir çektiğimin içine hemen üst kısmına bakın. Şuraya sık iğnemi yaptım. Tersine çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım sık iğnemin içine 5 zincirimi şuraya tepe kısmına pırpırımı oluşturdum. Şimdi 8 zincirimin içine giriyorum, kaydırıyorum, zincir çektim. Şöyle kaydırıyorum, zincirimi çektim. Kaydırıyorum, zincirimi çektim. Yalancı sık iğne arkadaşlar bu. 3, şöyle 4, şöyle 5, 6, şu şekilde 7, şöyle 8, 9 tane bu işlemi yapıyorum bakın. 9 tane yaptım bu işlemi. Yine aynı yere giriyorum sık iğne ile. Taban kısmında şu yaptığım yere tekrar batıyorum. 2 zincir çekerek bir sonraki tığ battısına şöyle bir kutucuk boşluk bırakıp batıyorum. 2 zincir çekerek bir sonrakine batıyorum. 2 zincir çekerek bir sonrakine batıyorum. Ve burada 5 tane zincir çekiyorum. Bir 3 tane tığ battı yaptıktan sonra bakın. Bunu koyduk. 3 tane tığ battı koyduktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın bir kutucuk şuraya giriyorum. Hemen sabitledim. 5 zincir yapmıştım. 2 zincir çekiyorum. Bir sonrakine sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir sonrakine sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir sonrakine sabitledim. 3 tığ battı, 5 zincir, 3 tığ battı yapıyoruz. Şimdi 2 kere tığıma doluyorum. Bir kutucuk atlayıp şöyle bir kutucuk boyutunda 2, 2, 2 çıkartıyorum. Bakın şu şekilde kutucuğumu oluşturdum. 6 zincir çekiyorum tekrardan. 3, 4, 5, 6. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4, 5. Tersine çevirdim. Şöyle sık iğnemi yaptım başında görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Taban kısmına şuraya, yani halkamın içine girdim tekrardan. Şimdi 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrardan dönüyorum. 7. zincirimin şöyle tepe noktasına giriyorum arkadaşlar. Buraya 5 zincir yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tepe kısmındaki sık iğneme batıyorum ve buraya içine yalancı sık iğne kaydırma yöntemiyle sık iğnelerimi yapıyorum. 1, şöyle 2, 3 şöyle, şöyle 4 5 6 7 8 9 tane yaptım. Yalancı sık iğneyi halkamın içine tekrar girdim. Şöyle aynı yere tekrar girdim. Taban kısmında 2 zincir çekerek yine 3 tane tığ battı. 5 zincir 3 tığ battı yaparak işlemimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu işlem bu kadar. Üstüne geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar 5 zincir çektiğim yere, 5 tane zincir çektiğim yere batıyorum. Şöyle sabitliyorum. 1 2 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1 2 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1 2 3 kere de çıkarttım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Yaptığım şu trabzanımın şöyle üst kısmındaki ilmeklerden kaydırma işlemini yapıyorum bakın. Bir kere tığıma doladım. Aynı yere 1 2 3 kere de çıkarttım. 1 2 3 zincir çektim, tekrardan yuvamın içine girdim. Yani 3 zincir 3 trabzan. 3 trabzanı yaparken ortadaki ikinci trabzanımıza 5 zincir yapıyoruz. Tepe kısmına kaydırma işlemiyle birleştiriyoruz. Bir tane trabzan yapıp 3 zincir çekip sık iğne yaparak şimdi 17 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 zincir çektim. Ters çeviriyorum. Şuradaki başlangıç kısmına tekrardan batıyorum arkadaşlar. Şöyle battım sık iğne ile bir zincir çekiyorum. 17 zincirimin içine sık iğne yapıyorum. 10 tane sık iğne yapıyorum ilk önce. 3 4 5 6 7 8 9 10. Bakın 10 tane sık iğnemi yaptım. 2 zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Şimdi burada 5 tane 5 zincirli şuraya üst kısmında pırpır yapmıştık. Onun içine batıyorum. Bakın bir kere tığıma doladıktan sonra şöyle yuvamın içine şöyle zincirim de şu 17 zincirim de içeride kalacak arkadaşlar ilmeğimi alırken. Bakın ilk ilmeğimi alıyorum. 1 2 3. 3 kere de çıkarttım. İlmeğim zincirim içinde kaldı. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Pırpırımın içine Pırpırımın tepesine battım arkadaşlar. Tekrar bir kere tığıma doladım. Tekrar bakın şöyle alıyorum. Zincirimin içinden şöyle üstünden doğru geçiriyorum. İlmeğimi aldım. 1 2 3 1 2 3 4 5. Şöyle tepe kısmına batıyorum. Bir kere tığıma doladım. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. 1 2 3. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5. Buraya 3 trabzan 3 pırpır yapıyorum. Üstüne 2 zincir çekiyorum. Kalan zincirlerimi şöyle topluyorum. Bakın. Hemen buraya sık iğnemi yaptım. Şimdi buraya da 10 tane sık iğne yapıyorum. 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane zincir çektim. Taban kısmına tekrar sabitleyin ki daha düzgün dursun işiniz arkadaşlar. Şöyle ipimi kopartıyorum. Ben hemen iplerimi temizleyip ütüleyip geliyorum. Ve arkadaşlar bakın bitirdim. Şöyle şu şekilde modelim oluştu. Gerçekten tasarımı çok güzel olmuş. Benim çok hoşuma giden bir model oldu. Fıstıklı model vardı arkadaşlar. Bunun farklısı. Bu da fıstıksız hali. Fıstıklı yapamayan arkadaşlarımız için bence bu model çok güzel arkadaşlar. Dediğim gibi benim gerçekten çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Instagram adresim oyadunyası74, tasarımı Esra'nın El Emekleri sayfasına aittir arkadaşlar. Instagram'da bulabilirsiniz. Siparişinizi verebilirsiniz oradan da arkadaşımıza. Bu şekilde hemen alt kısımda abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah sizlerle başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.